Ha işte o ülkelerde bunlar hoş karşılanmıyor ve cezaları çok ağır ve çok kötü. O yüzden de var onlar ama hoş karşılanmıyor. Fakat diğer inançlarda böyle değil. O yüzden bozuklar, o yüzden de orada huzur yok. Çünkü Tanrı tarafından yönetilmiyorlar. Gerçek Tanrı'ya inanmıyorlar. Başka başka tanrılara inanıyorlar. Kendilerine göre tanrılar uydurmuşlar ve onlara inanıyorlar. Sebebi bu. Evet, devam ediyoruz. Ve şimdi
Əlində saxladım.
Matta kitabında bir yeri size şey yapacağım, okuyacağım Matta'dan. Evet.
Mən sənə deyirəm ki, əlində saxlamısan,
26 63. ayet.
niyə qoymadın? Dedin, hə, yaxşı.
26 63 bakalım. Gözüm biraz az şey yapıyor, görüyor. Evet.
Sənə dedim, ha, belə demədim, İsmayıla demədim ki, sənə qoy onu.
57, 60, 62, 60. Evet. İsa susmaya devam etti. Başkâhin ise ona şunu söyledi. Yaşayan Tanrı'nın adı ile ant içmeni buyuruyorum. Söyle bize, Tanrı'nın oğlu Mesih sen misin dedi. Burada bir kelime önemli. O da ne biliyor musunuz? Yaşayan Tanrı diyor. Buradan ne anlıyoruz biliyor musunuz? Bu insanlar Tanrı'ya uygun hareket etmiyorlar. Ama o uygun hareket etmedikleri Tanrı'ya inanıyorlar. Yani gerçek yaşayan Tanrı'ya inanıyorlar. Sadece onlara uygun hareket etmiyorlar. İşte onlara uygun hareket etmediğimizler kimlerdi? Az önce ne demiştim? Dedim ki Yahudiler, evet onlar da bizim gibi aynı Tanrı'ya inanıyor. Değişik bir tanrıları yok. Fakat ona uygun hareket etmiyorlar. Bütün mesele bu. Başka da hiçbir mesele yoktur ortada. Yani düşünmeyin ki Yahudilerin ayrı bir tanrısı var. Yahudilerin ayrı bir tanrısı yok. Yahudiler sadece aynı Tanrı'ya inanıp sadece onun dediklerini yapıyorlar. Hepsi bu kadar. Bu yüzden de İsa'ya diyor ki yaşayan Tanrı'nın adıyla sana sesleniyoruz. İşte bunun için arkadaşlar ve size şimdi ne yapıyoruz? Yasanın tekrarı, kanunun tekrarı 32. Bölüm 9. ayete bakıyoruz. Yasanın tekrarı 32. bölüm 9. ayet. Şöyle söylüyor, diyor ki yasanın tekrarı bulduk. 32. bölüme bakalım, bulalım hemen. Evet, bulduk 32'yi de.
32 ve 33. 33'e hemen bakıyoruz. Evet, 33. ayet. Yasanın tekrarı. 32, 39'muş, 33 değil, 39. ayet. Diyor ki, artık anlayın ki ben, evet ben oyum. Benden başka Tanrı yoktur. Öldüren de, yaşatan da, yaralayan da, iyileştiren de benim diyor. Kimse elimden kurtulamaz. Evet. Yani Tanrı her şeyin sahibi olduğunu söylüyor bize. Her şeyin sahibi. O yüzden de yani bize şunu söylemeyin. İşte sizin 3 tane tanrınız mı var? Ya bakın bakalım ahmağa benzeyen bir halimiz var mı bizim? Hem elimizin altındaki kitap söyleyecek ki sizin tek bir tanrınız var. Hem de biz diyeceğiz ki bizim 3 tane tanrımız var. Sizce böyle bir şey olma ihtimali mi var? O yüzden de ama sizin elinizin altındaki kitap size ne söylüyorsa siz onu yapıyorsunuz. O doğru. Benim onu inkar ettiğimiz falan yoktur. Ama bizim elimizin altındaki kitap da buyken biz başka bir şey yapmıyoruz. Bu da doğru. Bunu da bilesiniz diye özellikle söylüyorum. Evet. Ve yasanın tekrarı tekrar 5. bölüm 9. ayete bakıyoruz. Biliyor musunuz hayatta insanların okumadan ezbere ezbere konuşması kendisinin de sürekli kötü işlere şey olmasına sebep oluyor. Diyor ki putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksınız. Çünkü ben Tanrıyım. Rab kıskanç bir Tanrıyım. Benden nefret edenin işlediği suçu diyor, suçun cezasını, hesabını çocuklarından, 3. 4. kuşaklarından sorarım diyor. Evet. Şimdi